Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi günü bitirmeden şu değerli metallere hızlıca bir bakalım. Son dönemde yaptığım gibi platinle başlayacağım. Önemli bir direnç bölgesine ulaştı. Burada hatırlarsanız bin üç yüz bin üç yüz kırk bölgesini belirlemiştik yüksek zaman dilimlerinde. Bu bölgeye ulaştıktan sonra bir miktar satış aldık. Bu satışlar şu son yükselişin maksimum düzeltme sınırından tekrar tepki aldı. Ve bu gelen tepki de gene bakın bu direnç bölgesine kadar ulaşmış durumda. Burada aslında kolaycı bir bakış açısıyla şu dipleri birleştirerek bir trend çizgisi oluşturabiliriz. Ve bu trendin kırılımıyla birlikte bin üç yüz kırkın kırılma ihtimali zayıfladı diyebiliriz. Fakat bu çok doğru bir bakış açısı değildir. Şu tepeyi oluşturan dip bölgesi bizim için önemli olacak. Dolayısıyla bu trend çizgisinin kırılmasından ziyade aşağıda bin iki yüz altmış sekiz bin iki yüz yetmiş üç desteği korunuyor mu bunu takip edeceğiz. Bu bölge korunduğu sürece yukarıda bin üç yüz kırkın kırılma ihtimali gündemde olacak. Ve uzun zamandır büyük resimde bahsettiğim o çanak, e, formasyonu tamamlanmış ve bin üç yüz kırkın kırılması ile birlikte bin sekiz yüz bin dokuz yüzlere doğru hareketin başlamasını bekleriz. Ancak bu son oluşan direnç bölgesi korunur ve desteklerimiz kırılmaya başlarsa, yani burada bin iki yüz altmış sekiz altında hareketler almaya başlarsak, önceki analizde bahsettiğim seviyeler gene kontrol edilecek. bin iki yüz kırk kırılması durumunda aşağıda şu dip bölgesine doğru satışların devamı beklenir. bin iki yüz bin yüz doksan bölgesi. Bu bölge korunduğu sürece sorun yok. Tepede gene yatay bir bant içinde hareket bekleriz ve hatta şöyle büyük resimden baktığımızda sekiz yüz altmıştan başlayan yükselişin düzeltmesinin dahi yapılmadığı bir süreci takip ederiz. Ancak bin yüz doksan kırıldığı takdirde burada bir düzeltme sürecinin başladığı ve o çanak formasyonunun fincan kulp formasyonuna çevrilme ihtimalinin aktif olduğunu konuşuruz. Bu da bin yüz kırk bin yüz yirmi bölgesi minimum düzeltme sınırımızdır. Maksimum ise bin yirmi bin bölgesini takip ediyor olacağız. Bakın burada bin bin yirmi bölgesine kadar satışlar gelse dahi görünüm bozulmuyor. Son iki üç ayda yaşadığımız yükselişin düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Ancak şu an için bakın saatlik grafiklere kadar indim. E, gayet güçlü alımların geldiğini takip ediyoruz. Bu hafta için yukarıda bin üç yüz kırk kırılıyor mu yoksa aşağıda bin iki yüz altmış sekizi kırıp o tepedeki yatay bant hareketine dönüyor muyuz? Bunu takip edeceğiz. Buradan Paladyum'a geçecek olursak, Paladyum'la da hatırlarsanız bin iki yüz elliden başlayan bir düşüş süreci ve bunun da maksimum tepkisini takip etmiştik. Halihazırda bakın bu direnç bölgesi korunmakta.
Fakat bu tepe bölgede de bakın gene yatay bir konsolidasyon alanı oluşmaya başladı. O alanı da şöyle göstermek istiyorum. Yukarıda bin yüz, aşağıda ise bin yirmi bölgesi. Bu yatay bandın kırılımına göre burada yön netleşecek. Yalnız şu aşamada bin yüzün kırılması sadece yeterli olmayacak. bin yüz yirminin geçildiğini görmemiz gerekir. O takdirde tepkiden daha güçlü alıcıların geldiğini ve tekrar bin iki yüz ellileri konuştuğumuz o süreci takip ederiz. Şimdi buradan ons altına geçecek olursak bakın ons altında da şu son yükseliş sürecini takip ettik bu savaş döneminde. Fakat bu yükseliş yukarıda üç bin beş yüzü geçmediği sürece bir savaş fiyatlamasında olmadığını altının konuşmuştuk. Son gelişmelerle birlikte tekrar bakın fiyat başladığı yere geri dönmüş durumda. Dolayısıyla şu an için bu grafikte bakın talep kadar arzın geldiğini tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla aşağıda üç bin iki yüz doksan kırılmadığı sürece düşüşten, yukarıda da üç bin dört yüz elli geçilmediği sürece yükselişten bahsedemediğimiz yatay bir bant hareketi takip ederiz. Tabi yukarıda üç bin dört yüz ellinin geçilmesi yetmeyecek. üç bin beş yüz üç bin dört yüz seksen direnci yakından takip edilmeli. Eğer bu bölgede bakın bu destek bölgesi üç bin iki yüz doksan bölgesi kırılacak olursa tekrar burada üç bin yüz yirmiye kadar şu bir önceki dibe kadar satışların devamı beklenir. Ancak oluşan şu son tepenin üç bin beş yüze ulaşamadan satışa dönmüş olması üç bin yüz yirminin de kırılma ihtimalini güçlendirecektir ve bu da şu son yükselişe baktığımızda maksimum düzeltme sınırını da geçmiş olacağı için tekrar iki bin dokuz yüz ellilere doğru üç bin doların altına sarkan, e, hareketler görülebilir burada. O nedenle şu yatay bandın desteğinin kırılması, e, biraz sıkıntılı olacaktır. Bir miktar risk azaltmak önemli olacak. Buradan son olarak gümüşe geçtiğimizde gümüşte son yaptığım analizde hatırlarsanız otuz altı otuz dördün üstünde hareketler görmemiz gerekir demiştik. Bu bölgeden satışlar aldık. Aşağıda da otuz beş buçuk önemli olacaktı. Her ne kadar altına sarkmalar görsek de bu bölgede alıcıların hala güçlü olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla gümüş özelinde geçen son analizimden farklı bir şey söyleyemeyeceğim. Yukarıda otuz altı otuz dört geçilmediği sürece yükselişten, aşağıda da otuz beş elli kırılmadığı sürece düşüşten bahsedemediğimiz bir süreç yaşıyoruz. otuz beş elli kırılacak olursa burada otuz dört buçuk otuz dört kırklara doğru satışlar devam edebilir ve bu bir düzeltme olarak kalacaktır. Burada otuz dört kırk altına inmemesi gerekir gümüşün. Ancak yukarıda verdiğim direncin kırılması, otuz altı otuz dördün geçilmesi, yukarıdaki otuz yedi otuz yedi buçuk direncinin kırılma ihtimalini güçlendirmiş olacak. Dolayısıyla burada yaşadığımız şu son yükselişin minimum düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreci başlatır. O nedenle önümüzdeki günlerde yukarıda otuz altı otuz dört, aşağıda otuz beş buçuk önemli destek direnç bölgelerimiz. Evet, değerli metallerden de bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.